Değerleme oranı 36,20 idi. Cumhurbaşkanı kararıyla düştü. %25'e geriledi. Motorlu taşıtlar vergisi milyonlarca araç sahibini ilgilendiriyor. Yılda iki taksit halinde ödenen rakamların yeni yılda ne kadar olacağı merak ediliyordu.
2022 yılı motor taşıtlar vergisi oranı yeniden değerleme oranı olarak belirlenmişti. O da %36,20 idi.
Beklenen indirim kararı açıklandı. İşte motorlu taşıtlar vergisindeki yeni oran.
%30'u kullandı. Bu %36,20'lik oran %25'e düştü.
Motorlu taşıtlar vergisine %30'luk bir indirim geldi. Yani %36,20 olan rakam %25'e düştü. Peki kim ne kadar ödeyecek? En düşük motorlu taşıt vergisi 148,46 idi. Şimdi bu indirimle birlikte ödenecek olan rakam ise 136,25 TL.